Evet arkadaşlar, yepyeni video ile beraberiz. Müge Anlı sezon finali yapmış olsa da Büyükşen cinayetiyle ilgili gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Büyükşen cinayetinin gelişmelerinin detayına geçmeden önce gelişmelerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca Osman Büyükşen bu olayın peşini bırakmasın diyenler videomuzu beğeni atıp desteğimizi göstermiş olalım. Detaylara gelirsek bildiğiniz gibi son zamanlarda Büşra Betül hakkında yasak aşk konusunda biraz bahsedip sonra da inkar etmişti. Bu konuyu jandarmada destek verip evet ben de mesajları gördüm deyince ortalık birbirine girmişti. Şu an Müge Anlı olmasa da olay devam ediyor ve ekranların karşısında kavga eden Betül ve Büşra söylenenlere göre yeniden bu konuda tartışmaya girmişler ve bu olay büyük bir sorun haline gelmiş. İşin garip tarafı ise Uğur bu konuda tek bir tepki bile göstermemesi oldu. Bu durumda acaba bunları bildiği için mi bu kadar sakin, yoksa kardeşi bile olsa, herkesin içinde bile olsa Betül'e bunu söylemek yürek ister değil mi arkadaşlar? Evli çocuklu bir kadın sonuçta. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorum kısmında belli edebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın.